Şimdi web projelerinde bakarsak net programlarımızdan Notepad++ açıp veya buradan büyük bir programa bakarsak, mesela e-ticaretteyiz. Sipariş ya da sepet. Bakın aşağıya doğru birçok kodumuz var. Bazıları da böyle pembe renkte. Bakarsak dosya al diye bir fonksiyon üretmişiz. Bunlar fonksiyon parantez içinde yer alıyor isimden sonra. Buradaki verilen verilere göre belli işlemler yapıyor. Bakalım, tıklayalım. Burada belli kod işlemleri yapıyor. Bu işlemleri burada tekrar tekrar her sayfada kullanıyoruz. Yapmak yerine bir yerde tanımlayıp sadece onu çağıraraktan aynı kodları yazmaktan kurtuluyoruz. Mesela burada sepet güncelle var. Bakın bir satır burası için yeterli olmuş. Halbuki burası uzun satırlar. Bunu burada tekrardan yazmak yerine ve her sayfaya aynen kullanmak yerine, aynen sayfayı büyütmek yerine sadece belli bir isimle çağırıyoruz ve kolayca bunu burada kullanıyoruz. Sepet var mı aynı şekilde buradaki kodları tekrar tekrar yazmaktan kurtuluyoruz. Sepet oluştura bakarsak sepet oluştur aynı şekilde. Diğer fonksiyonlar da aynı şekilde, mesela bu fonksiyon tanımlanmış. Bunlar bizim tanımladığımız değil, PHP ile gelen fonksiyonlar. Mesela sepete ekle var. Bakın burada belli kodlar işleniyor. İşte buradaki pembe renkli şeylere fonksiyon diyoruz. Bunlar bizim işlerimizi kolaylaştırıyorlar. Bir sonraki derste biraz daha detaylı olarak bunları anlatacağım.